Tamam.
Sevgili hanımlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kirpi balığı, yani balon balığı gibi hocam.
Evet.
Bunun takdimi
Bu hayvan normal bir balık. Korktuğu zaman içine su alıyor ve şişiyor. Dikenleri ortaya çıkıyor. Öyle olunca diğer balıklar buna saldıramıyor. Zehirli zaten. Bağırsaklarında ürettiği bir zehri dikenlerine veriyor. O yüzden diğer canlılar saldırmıyor. Bazen okyanusta su üstüne çıkıyor. İçine hava alıyor. Dalgaların üstünde zıplıyor. Türkü söyleyen tek balık türü olarak kabul ediliyor. Bir de eşine en güzel evi yapan balık türü olarak kabul ediliyor bu.
Evet, kirpi balığı eşine en güzel evi yapan ve türkü söyleyen balık.
Evet, balon balığı. Evet.
Yani şöyle bakılacak olursa gerçekten son nefesini türkü vermiş ve türkü söylemiş de vermiş gibi görünüyor. Hocam teşekkür ederiz. Diline sağlık. Bize verdiğin bilgiler için.
Fatih'i de anlatayım mı size son olarak?
Fatih'i de anlatalım.
Ben bu çizimleri öğrencilere konu anlatmak için yapıyordum. Burada Fatih'in İstanbul'u fethinden sonra yaptığı olayı anlatıyorum. Fatih İstanbul'u fethedince Bizans sarayına giriyor. Hazineye götürmek istiyorlar. O kütüphaneye gitmek istiyor. Kütüphaneye gidiyor. Kitapları tek tek incelerken bir kitabı alıyor eline, dünya tarihi. İçinde bir haritanın olmadığını görüyor. Araştırıyorlar ki kütüphanecinin oğlu o haritayı almış, pazarda satmış.
Oo.
Fatih kütüphanecinin oğlunu esir alıyor. Kütüphaneciyi de İtalya'ya gönderiyor. O harita yeniden çiziliyor, geliyor. Aynı hassasiyeti oğlu 2. Beyazıt ve Yavuz da gösteriyor. Şu anki İstanbul'daki Beyazıt Kütüphanesi bu şekilde ortaya çıkıyor.
Ha, yani oluşum böyle olmuş.
Fatih'in ilme verdiği değer.
İlme verdiği değer, evet. Yani
Onlar abonos heykeller. Afrika'da yaşayan hayvanları anlatıyorduk. Afrika'da ayı yok. Niye ayı yok? Çünkü hem etobur hem otobur. Otobur olarak fillerle baş edememiş. Etobur olarak da aslanlarla baş edememiş ve Afrika'yı terk etmiş.
Ayının da hikayesi böyle oldu arkadaşlar.
Afrika'da ayı fosili var. O da 500 milyon yaşında en erken.
Aynen.